Merhaba arkadaşlar, Bayburt Üniversitesi Elektrik Enerji Bölümünden İbrahim Hatun ve arkadaşım Mahmut Balkar'la yapmış olduğumuz P L C devremizi ilk baş bilgisayarda çizip ondan sonra P L C eğitim setine aktardık. Bunu da P L C eğitim setine göstereceğiz. Şu anda bilgisayarda kullandığımız S yedi iki yüz programında çizdiğimiz P L C devremiz, I sıfırlı kontağımız, sayıcımız, move komutumuz, devremiz bu şekildedir. P L C eğitim sisteminde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaptığımız devreyi P L C eğitim sistemine aktardık ve şimdi devreyi anlatacağım. Devremizde bir tane I sıfır sıfır adlı start butonumuz var. Bu start butonuna üç defa bastığımızda seksen beşlik ikilik sistemde lambalar yanacak ve I sıfır bir stop butonuna bastığımız zaman da sönecek hepsi. Deneyelim. Yandı. I sıfır bir stop butonuna bastığımız zaman da hepsi sönecek. Söndü arkadaşlar. Burada da bilgisayarımıza da gösterelim. üç defa bastığımız zaman lambalarımız yanacak. I sıfır bir stop butonuna bastığımız zaman da lambalarımız sönecek.